İstanbul'un en seçkin semtlerinden Dragos'ta, denizin hemen yanı başında şifaya muhtaç bedenlere şifa vesilesi olmak üzere hazırlanan bir yapı yer alıyor. Burası Türkiye'nin en yeni ve en büyük yatak kapasiteli özel hastanesi. Güzel İstanbul'un en güzel sağlık kompleksi. Burası Sema Hastanesi. Saygın misafirlerine tepeden tırnağa her dalda sağlık hizmeti veren bu seçkin kurumda insanlığa hizmet etmenin tarifi güç heyecanı yaşanıyor. Bir hastane düşünün. Teknolojinin en gelişmiş imkanlarıyla donatılmış olsun. Ve bir hastane düşünün. Ziyaretçilerini en kısa zamanda şifasına kavuşup evlerine sağlıklarını kazanmış bir şekilde dönecek misafirler olarak görsün. Ve onlara 5 yıldızlı otel konforunda hizmet versin. Şimdi gelin düş güzelliğindeki bu hastaneyi yakından görün. Ve gelin Sema Hastanesi'nin kalitesinin farkına varın. İnşasının her aşaması büyük titizlik ve sıra dışı bir dikkatle gerçekleştirilen bu akıllı bina, çağın ileri yapı sistemleriyle donatılmış durumda. Bu akıllı binada sıcaklık kontrol, yangın güvenlik ve medikal gaz gibi sistemlerin tüm işleyişi merkezi otomasyonla kontrol ediliyor. Ayrıca hastanın kendine özgü ısı ihtiyaçları düşünülerek bireysel kontrole de imkan sağlanıyor ve işleyen tüm sistemler yedekli olarak çalışıyor. Sema Hastanesi, Türkiye'nin en fazla yatak kapasitesine sahip özel hastanesi olma unvanını elinde bulunduruyor. Hastanede 25 cerrahi yoğun bakım yatağı, 10 cerrahi ara yoğun bakım yatağı ve 15 dahili yoğun bakım yatağının yanı sıra 99 kurum yatağı yer alıyor. Bunlara ek olarak misafirlerimize 20 suit oda ve 50 özel odada tedavi hizmeti veriliyor. Doğru tedavinin ilk adımının doğru teşhis olduğu artık herkesce biliniyor ve doğru bir teşhis ancak tetkiklerin doğruluğuyla mümkün oluyor. Sema Hastanesi'nin yüksek donanımlı görüntüleme merkezinde film ya da kağıt kullanılmıyor.
Hastanede yer alan ileri teknolojiler sayesinde bütün tetkikler dijital ortamda oluşturuluyor. Ve elde edilen bu veriler gelişmiş işletim sistemleri sayesinde özelliğini hiç yitirmeden yıllarca hastane arşivlerinde titizlikle korunuyor. Böylece misafirlerimiz tedavi sürecinde ya da yıllar sonra hekimlerimizin yanına geldiklerinde hiçbir evrak yükü taşımak zorunda kalmıyor. Bozulmuş, kaybolmuş evrak problemleri yaşanmıyor. Bu gelişkin sağlık kompleksinin radyoloji bölümünde 64 dedektörlü tomografi cihazı aynı anda hizmet veriyor. Bu cihazlar sayesinde hassas tümör başlangıçları yarım milimetrik kesitler görüntülenerek tespit edilebiliyor. 7 saniye gibi kısa bir sürede kalp anjiyosu ve çok çeşitli kalp tetkikleri yapılabiliyor. Stent içi gibi çok küçük alanlar dahi incelenip damarların en hassas durumları hakkında detaylı bilgiler üretilebiliyor. Değerli misafirlerimiz, biliyor musunuz? Bu akıllı binanın temelden itibaren hastane olarak yapılandırılmasının sayılamayacak kadar çok ve özel avantajları var. Örneğin, henüz inşa aşamasında hastaneye kazandırılan Türkiye'deki en uzun pnömatik tüp sistemi bunlardan biri. Bu özel sistem sayesinde misafirlerimize ait tetkikler elden ele dolaştırılmıyor. Laboratuvar tüpleri, kan torbaları, ilaçlar ve benzeri malzemeler dakikadan bile kısa sürelerde gerekli birimlere iletilebiliyor. Hızla ama dikkatle ve güvenle. Sema Hastanesi'nin yataklı tedavi katlarında bulunan her odada ve her odanın farklı konumlarında hemşire çağrı sistemi bulunuyor. Misafirlerimizin güler yüzlü ve yetenekli hemşirelerimize ulaşması yatak başlarında, banyoda ve lavabo yanında bulunan bu butonlar sayesinde kolaylıkla mümkün oluyor. Misafirlerimizle sağlık personelimiz arasında 24 saat boyunca kesintisiz iletişim devam ediyor. Bu sistem hemşiremizin hasta odasına ne kadar sürede gittiği ve odada ne kadar süreyle kaldığı bilgisini de kontrol amaçlı olarak kayıt altına alıyor. Sema Hastanesi'nin yegane misyonu, misafirlerimizin mümkün olan en kısa süre içinde tetkik ve tedavilerinin tamamlanarak sağlıklarına kavuşmalarına vesile olunması şeklinde özetleniyor. Bu süre içinde gerek misafirlerimiz ve gerekse onların yakınlarıyla en seviyeli ve hassas diyaloglar kuruluyor. Hastanemize müracaat ettiğiniz andan ayrılma anına kadar her şey sizlerin memnuniyetini sağlamak üzere programlanıyor.
Onlarca farklı branşta tetkik ve tedavi hizmeti veren bu çağdaş sağlık kompleksi, önce Türkiye'nin ardından da dünyanın sayılı sağlık kuruluşlarından biri olmayı hedefliyor. Sema Hastanesi, kuruluşundaki hizmet anlayışı ve sahip olduğu yetkin kadrolarla bu zorlu hedefe kısa sürede ulaşacağa benziyor. Elbette sizlere verdiği hizmet ve sizlerden aldığı destekle. Sema Hastanesi, hayatınıza sağlık.